Bu videoda sizlerle hazır profil standart profilleri oluşturmayı göreceğiz. Öncelikle komut satırında ilk gördüğümüz komut üç B çizim komutu. üç B çizim iki boyutlu düzlem, e, düzlemler seçip sketch açmaktansa tek seferde üç boyutlu sketchler oluşturmaya yarayan komutumuzdur. Kullanımı çok basit. Komuta girer girmez zaten kendisi otomatikman bir sketch oluşturuyor. Komuta girdikten sonra çizim araçlarından herhangi bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Örneğin ben çizgi komutunu seçtiğimde şu anda çalışacağım düzlemi direkt kalemin imlecin ucuna yazıyor zaten. X Y düzleminde çalışabilirsin diyor şu anda. Zaten kırmızı oklarla da çalışma düzlemini bana göstermekte. Ben tab tuşuyla düzlem değiştiriyorum ve şu şekilde rastgele bir dörtgen bir profil çiziyorum. Daha, daha sonrasında tab tuşuyla X Y düzlemine geçiş yaparak bu profillere dikmeler çıkıyorum. Yine komutu onay verdim. Komutu çalıştırıp, çizgi komutunu çalıştırıp tab tuşuyla Z X düzlemine geçiş yaparak buradaki profillerin açık kısımlarını kapatıyorum. Tel kafesim tamamlandı gibi. Yalnız bir sorun var. Hizalı değiller bulundukları düzlemlere. Bu sebeple çizgiler üstüne bir kez tıklayıp koyu renkte yanan eksene tıklamam gerekiyor. Eğer koyu renkte bu şekilde eksen yoksa o çizginin düz olduğu anlamına denk gelmekte. Bakın bu çizgiler dümdüz. Yalnız şu çizginin düz olmadığı aşikar. Bunları tek tek düzenlemeniz gerekiyor. Koyu renkte yanan gösteren eksen etrafında bunları hizalamanız gerekiyor. Bütün hizalama işlemleri tamamlandıktan sonra Sketch'e onay verirseniz birkaç sketch operasyonunda oluşturabileceğiniz tel kafes modelini tek bir sketch ortamında düzenleyebiliyorsunuz. Sketch'i editleyebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Bir ölçü verebilirsiniz sketch'e. Örneğin üç yüz milimetreye iki yüz milimetre olsun. Burası da beş yüz milimetre olsun. üç boyutlu sketch'im şu anda tam tanımlı ve sketch'e onay veriyorum. Tel kafesinizi hazırladıktan sonra uygulayacağınız komut, hazır standart profillere ulaşabileceğiniz komut, profil oluştur komutu. Profil oluştur komutuna girdiğinizde sizden standart olarak hangi standardı seçmenizi istiyor onu soracak. I S O standardı, tip olarak nasıl bir profil seçmenizi istiyor. Örneğin dikdörtgen tüp dedim ben. Boyut olarak da hangi boyuttaki bir profil seçmenizi istiyor. Gruplar kısmında dikkat etmeniz gereken husus, seçmiş olduğunuz grup aynı düzlemde olmalı.
Bir grubu buradan, bir grubu buradan seçerseniz gördüğünüz gibi seçim tamamlanamıyor. Önce üst tarafı tamamlayıp sonra alt tarafa geçiş yapmak istiyorum. Bakın üst grup tamamlandı. Hiç çıkmadan alt gruba geçiş yapmak istediğimde program oraları seçmeme izin vermiyor. Oralarda seçim yapabilmem için yeni grup oluştur demem gerekiyor. Çünkü tek düzlemde işlemim bitti. Artık yeni düzlemlerde grup oluşturacağım. Yeni grup oluştur deyip grup iki isimli grubun elemanlarını tek tek seçiyorum. Ben çizgiye tıkladıkça program otomatikman oralardan geçen profilleri oralara yerleştiriyor. Dik profilleri şimdilik es geçiyorum ve onay veriyorum. Gördüğünüz gibi benim seçmiş olduğum hatlarda profilleri güzel bir şekilde yerleştirdi. Yapısal elemanın yanındaki artıya tıklarsanız burada getirmiş olduğunuz bütün profillerin tek tek karşılığını görebilirsiniz. Bu kısımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca profillerin sahip olduğu sketch elemanını da buradan müdahalede bulunabilirsiniz. Yapısal elemanın üstüne sağ tuş yapıp unsuru düzenle dediğinizde burada birazcık aşağıki kısımlardan değinelim. Köşe birleşmeleri şu şekilde kırk beş derece mi olsun? Biri birine mi yaslansın? Yoksa öteki diğerine mi yaslansın diye buradan seçenekleri belirleyebilirsiniz ki bu yaslanmalar sonucu aralarında belirli mesafelerde bırakabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz yaptığım bu değişiklikler sadece grup biri etkiledi. Grup iki şu anda seçili değil. Grup birde işiniz bittiyse artık grup ikiye geçiş yapabilirsiniz. Bakın grup biri tamamladım. Grup ikide de yine değişiklikleri rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tekrardan ikisini de birinci seçeneğe geri döndürüyorum. Aralarında bir milimetre kalacak şekilde. Bu videoda sizlerle profil getirmeyi ve profilleri düzenlemeyi gördük. Bir sonraki videoda aynı profiller üzerinden devam edeceğiz.